Ne oldu?
Allah senin cezanı versin ya Faruk.
Ne oluyor ya?
Anlat ya, sen anlat ya, ne oluyor? Madem ben burada otururken gidip karılarla telefonda böyle fingirdeşiyorsun, anlat.
Ne şimdi? Ne bu? Ne karısı? Ne tatsız şaka mı yani şimdi?
Şaka ya, şaka ya. Bir kere garson arkadaşım burada bana her şeyi anlattı. Kendisi duymuş, böyle el alemin karılarıyla telefonda bir takım mucuklu, aşkımlı, böyle sevgilimli falan konuşmalar.
Ne? Oğlum sen niye öyle şey anlatıyorsun benim sevgilime ya?
Ya bırak ya. Sevgilim falan deme ya bana.
Yalan mı lan? He, kızın burada dedesi ölmüş, sen gidip orada Didem'le fingirdeşiyorsun. Şerefsiz.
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 Oğlum Didem ne lan? Didem ne ya?
Kim lan Didem? Ha anlatsana.
Ya yalan söylüyor bu gerizekalı, görmüyor musun?
Hı?
Tamam aşkım, hadi öpüyorum.
Yuh be. Ya yazık lan vallahi, hakikaten Allah cezanı versin senin ya. Ne o Didem midir nedir, ne orospusuysa git o ödesin borcunu ya senin.
Ya Melis saçmalama aşkım. Ya ne diyorsun Melis?
Yavşak. Şu kızcağızla ben yetmedik sana da bir de Didem mi buldun?
Hayır Figen ne Didem'i? Yalan söylüyor bu gerizekalı.
Bırak ya, ben duyacağımı duydum. Bitti artık seninle işim. Bitti. Köpek.
Ne vuruyorsun lan? Oğlum senin derdin ne ya? Manyak mısın sen? Ne yalan söylüyorsun? Neye benim ayırmaya çalışıyorsun sevgilimden? Hasta mısın oğlum sen?
Hiç hatırlamıyorsun değil mi Faruk Efendi?
Neyi lan?
1994 eğitim öğretim yılıydı. Yağmurlu bir gündü. İlkokulumuzun bahçesini yedik ve sen Faruk Efendi benim sevdiğim kızın yanında benim yağmurdan ıslanmış pantolonumu gösterip altına işemiş diye millete güldürttün. Yaptın. Ve ben o gün yemin ettim Faruk'tan intikamımı alacağım. İşte şimdi aldım Faruk Efendi. Sen benim mutluluğuma engel oldun, ben de seninkine. Şimdi ödeştik.
Nerede oldu lan bu?
Mehmet Akif Erson İlköğretim Okulu.
Oğlum ben Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'nda okumadım ki.
Sen Bartınlı değil misin abicim?
Yo.
Aa.
Senin Allah belanı versin.
Aa.
Senin Allah belanı versin.
Çay getireyim abi ben.
Sıçayım çayına lan. Senin yüzünden Figen'den de oldum. Figen öteki kızın adı, eski sevgilimin adı Figen işte. Gittim Didem de Didem, Didem. Figen de benim eski sevgilimin adı.
Figen mi o?
Ayı oğlu ayı.
Didem diye ben anlıyorum, yanlış anlamışımdır.
Didem diye anladın tabii. Ne anladın? Benim sevgilimin adı Figen. Didem nereden çıktı ya?
Figen diyorsun, Figen.
Evet.
Demek bir de Figen var.
Aşkım.
Vallahi çok güzel ya. Hayır dedim ki şuradan hani kendi kendime giderken dedim ki kızım dedim yapma dedim yani hani 3 senedir dedim emek verdim bu ilişkiye dedim. Ha olur dedim yani hani ne bileyim erkektir dedim böyle bir saçmalamıştır bir şeydir hani bir yiyeceliktir falan dedim. Dedim de yani ben nereden bileyim ki adam bir değil iki taneyle harem kurmuştu onu şey yapamadım ya.
Hayır aşkım bir tane, vallahi bir tane. O da bir taneydi yani. Sen gittikten sonra ben hemen onu hayatımdan çıkardım.
Hadi lan sus be. Yeter be tamam ben duyacağımı duydum.
Melis. Aşkım.
Melis.
Alo Farukcuğum.
Siz kimsiniz?
Cortbank'tan arıyorum ben kredi kartı borcun için. Ne yaptın, topladın mı parayı?
Ya bana böyle birazcık daha müsaade edemez misiniz ya? Çünkü...
Arkadaşlar patladı bu. Siz Faruk'un evini cortlatın. Ay Farukcuğum, cortlatın dediğim haciz işlemi yani. Biz bankacılar kendi aramızda eğlence olsun diye böyle kelime oyunları yaparız.
Allah belanızı versin sizin o zaman. Allah belanızı versin.
Verir verir.
Allah'ım ben bu kadar kötülük hak edecek ne yaptım? Ben sana beni bu hallere niye düşürdün? Ben sana ne yaptım? Beni bu hallere niye düşürdün?
Hesap günü geldi çattı Faruk Efendi.
Sen kimsin be?
Ecelinim lan ben senin köpek.
Ah. Anam! Yandım ulan! Lan neden vurdun beni?
Nasibini yediğin ahını aldığın mazlumlar için.
Ay!
Faruk Can Polat.
Faruk Can Polat kim? Ben Faruk Can Polat değilim. Ben Faruk Altıngil'im.
Aa!
Abi de ben gibi yanlış anladıysa demek.
Kardeş kusura bakma ya.
Allah sizin belanızı versin.
Aa, Faruk Can Polat bu çay bahçesinde dediler. Ben de kalktım geldim.
Ay.
Sonra bunlar da sana Faruk falan deyince ben de sen zannettim, kusura bak. Yanlış oldu ya.
Ya konuşma, ölüyorum ulan, ölüyorum. Vurdun beni. Beni neden vurdun? Ay.
Oğlum sen kalk bir havlu mavlu bir şeyler getir. Yarana basarız. O kanı durdurur, bir şey olmaz. Koş koş.
Eşhedü en la.
Ay bu kötü oldu ya.
Ay. Ölüyorum, ölüyorum. Ay, böyle gözüm bir karardı.
Yok yok normal o, bir şey olmaz.
Abi ayaklarım bir soğumaya başladı.
Sakin ol.
Vallahi dur.
Ha o kötü.
Ay. Ay. Ay.
Yok artık abi ya.
Üzerime kısaydın Sedat, üzerime kısaydın bu şekilde.
Ulan heyecanlandım, ne yapayım?
Yok artık, yok artık. Nasıl olduysa anlatıyoruz işte.
Ben bir tane daha söyleyeyim mi ya? Doymadım.
Durağa kaçalım beyler, müşteri bekler.
Ay.
Bir şey istiyoruz bakkalda.
Eyvallah.
Hadi durakta görüşürüz.